Saklıkent Kanyonu'na girişimizi yaptık. Gidiyoruz. Buradan rafting yapmıştık. Şöyle devam ediyoruz. Saklıkent Kanyonu. Şöyle daracık bir yoldan hem gidiş hem geliş var. Gidiyoruz. Giriş ücreti 40 TL. Öğrenci olayı varmış, o da 20 TL. Güzel. Dinlendirici bir yer. Müthiş. Gürül gürül akan bir su. Evet, bu kanyon 18 kilometre boyunca hep böyle gidiyormuş. Biz 18 kilometreyi hepsine gitmeyeceğiz tabii ki de. Bir 5 dakika daha yürüyüp geri dönecekmişiz. Buradaki rehberimiz öyle söylüyor.
Vakti zamanında 1963 yılında bak öyle bir şey mi duydum ben?
Ben duymadım öyle bir şey.
1963 yılında bir tane çoban tesadüfen koyunların hepsini buraya düşürmüş uçurumdan. O zaman keşfetmiş bu kanyonu.
O. Sonra burayı o mu almış? Öyle dedi.
Ondan sonra o zaman o çoban buraları almış, keşfetmiş. Buraya bir çiftlik açmış. Ondan sonra günümüze kadar böyle gelmiş.
Şimdi o çobanın mı bu Saklıkent?
Burası devletin, şu an devletin, AK Parti devletin. Burayı satın almış, işletiyor.
Niye müze kartı geçmiyor o zaman devletinse? Evet, bu kanyon tam 18 kilometre uzunluğundaymış. Antalya'ya kadar uzanıyormuş. Tabii biz 18 kilometre boyunca gitmeyeceğiz. Bu kadar. Birazdan da geri döneriz. Biraz önce buradan bir kaya düştü. Silah patlamış gibiydi. Şimdi herkes geri çekiliyor. Geri dönüyor.
Bence gitmeyelim, gel. Vallahi.
Evet, düşen taş kadının ayağını parçaladı.
Yıkansın onlar güzelce. Dur dur. Gitmeyelim yavrum, geri dönelim.
Tamam, geri dönelim.
Tamam.
Evet, düşen taş kadının ayağını mahvetti.
Taş, aynen. Biz patlama falan oldu zannettik. O derecede. Biraz derin. Evet, devam ediyoruz. Tehlikeli şeyler oluyor. Daha doğrusu devam etmiyoruz. Geri dönüyoruz. Taşlar maçlar düşüyor. Şu an biz geri dönüşe geçtik. Efsane güzel bir yer. Ama tehlikeliymiş de. Bunu yaşadık, gördük. Bizimki tutuna tutuna gidiyor. Ay, çamur banyosu yapmaya çalışıyorlar. Saklıkent Kanyonu 18 kilometre uzunluğundaki. Burası biraz gri, çamurlu bir su akıyor. Bu sıcacık. Ama birazdan yer altından gelen soğuk suyu göreceğiz. Yerin üstünden gelen sıcak su, yerin altından gelen soğuk suyla burada birleşiyor ve devam ediyor. Su çok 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 soğuk, inanılmaz soğuk. Yani 5 dakika zor duruyoruz. Soğuğa karşı koyanlar yüzüyorlar. Evet.